Hayatınızda en saçma şekilde kovulduğunuz yer neresiydi? Birkaç yıl önce karşıma bir reklam çıktı. Bir açık büfe restoranında istediğiniz kadar yemek yiyebilirsiniz, fiyat sabittir yazıyordu. Mekanın evime çok yakın olduğunu fark edince akşam yemeği için oraya gittim. İçeri giriş için 1000 lira ödedim. Hemen bir tabak aldım ve içerisine tavuk kızartması, patates püresi, birkaç ekmek koydum. Yani klasik şeyler. Fakat üçüncü tabağıma geçtiğimde garsonlar masamın etrafında dolaşıp bana tuhaf bakışlar atmaya başladı. Beşinci tabakta işletme müdürü kola makinesinin yanında kollarını kavuşturmuş bir şekilde sanki ona küfür etmişim gibi bana bakıyordu. Yedinci tabağımda ise tabağıma et ve altı tane tatlı koydum. İşte tam o anda işler değişti. Müdür iki garsonla birlikte yanıma gelip "Beyefendi, lütfen sizi dışarı alalım. Tüketim sınırını aştınız" dedi. Ben de onlara "Bunun bir sınırı var mı?" dedim. Garson başta sessizleşti ama kısa süre sonra "Yok ama yani" diye cevapladı. Ben de anlamadım ve tekrar yemek almaya gittim. Sonra bir baktım ki polis çağırmışlar. İki polis geldi. Polislerden biri müdüre "Ne oldu?" diye sordu. Müdür de beni işaret ederek "Yemek yemeyi bırakmıyor" dedi. Polis iç çekip bana "Dışarı çıkabilir misiniz?" dedi. Ben de onlara "Bari tabağımı bitireyim" dedim. Fakat müdür buna da izin vermedi ve sonunda beni dışarı attılar. Çıkarken müdür bana "Ömür boyu buraya girişin yasaklandı" diye bağırdı. Polise dönüp "Ben sadece tabelada yazanı yaptım. Dilediğiniz kadar yiyebilirsiniz yazıyor" dedim. Polis de bana "Aslında seni haklı buluyorum ama yine de bir daha gelmesen iyi olur" dedi.